Arap.
Ee, İzmir.
İzmir.
Yeah. Alayun?
Bas.
Fes. Oh. Ee, bir tane asker abi var. Bana yardımcı oldu burada. Şimdi götürüyor ama onu çekemiyorum. Yasak çünkü burada. No problem at all. I understand bro. Same in Turkey, you know? You wanna go there on the way? To the, to the village? Yeah, if you want we can. Should we take him bro? No? No problem. Okay. Yeah, Baba dangerous man, huh? Yes bro. Baksana baba. Baba, you beat an elephant with that. What you doing? <laughs> Baba dedim filmi dövüyorum bunları. Good good baba, maşallah maşallah. Maşallah, it's good. Helal olsun lan sana. Evet arkadaşlar, El Ayun'dan hepinize günaydın. Biliyorsunuz, bildiğiniz gibi iki üç gündür buralardaydık Michael'la birlikte. Ee, burada birkaç tane de lokal arkadaşımız vardı, onlarla takıldık. E, ama yetti artık çünkü yolum var daha biliyorsunuz. Buradan Moritanya'ya, Moritanya'da biraz gezmemiz gerekiyor. Ama bunun öncesinde yapmamız gereken Alayun Plaj diye bir yer var. Oraya. Orada da Dakla'nın arasında bir bölge var. Bojdur diye galiba bir yer. Oraya uğrayacağız. Oradan Dakla ve yolumuza devam edeceğiz. Yani böylece Batı Sahra'yı bitirmiş olacağız. Yani ben arkadaşlar aslında yani koca Fas'ı iki kez gezdim. Her yerine, her köşesine ama o zaman GoPro'm olmadığı için kayıt yapamadım düzgün. Şimdi beni takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Beni böyle bir takip edin. Böyle bir yorum atın, bir şeyler yapın. Ee, birazdan çıkayım, bir araç ayarlayayım. Her şeyi tamamlayalım. Kalacak yere gidelim, bir toparlanayım. Oradan sizi burada arkadaşlar denizin kıyısına bir vurmuş bir kargo gemisi var. Ee, burada çürümekte olan, sizi ona götüreceğim. Ee, bildiğiniz ama bir hiçliğin ortasında. Michael'la oraya yürümemiz gerekecek galiba bir sekiz on kilometre kadar falan çölde. Bakalım nasıl bir yolculuk bekliyor bize. Ee, bunlar tabii daha başlangıç arkadaşlar. Sizi çok güzel, çok harika yerlere götüreceğim. Ben takipte kalın yani. Ne yapıyoruz şimdi? Kıyıya vurmuş gemi, Bojdur, Dakla. Oradan da artık dünyanın en tehlikeli ülkelerinden biri olan Moritanya. Ve orada şu yirmi saatlik olan bir tren yolculuğu vardı. Oraya gideceğiz. Bakalım orada başımıza neler gelecek arkadaşlar. Çünkü daha oraya varmadan dediğim gibi birkaç videoda söyledim. Geçmemiz gereken çok tehlikeli bir yol var. Takipte kalın. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, hazırız. Hazırlandık, her zamanki gibi evimizi toparladık. Let's go. Şimdi önce ilk işimiz şeyin yerini öğrenelim. Grand Taksi'nin. Anahtarımızı verelim.
Selamünaleyküm baba.
Oui.
Takip anahtar, all the best yeah. Baba, which way is Grand Taxi?
Taxi grand taxi كبيرة.
Yeah, I wanna go to Layun Plage.
وراه تاكسي صغيرة ديك grand taxi.
Grand Taxi. Oh, get the red one, go to Grand Taxi. Şükran baba, all the best. All the best. Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, baba bu tarafa doğru gidin dedi. Çıktık, şimdi gidiyoruz. Elemanın biri korna çalıyor. Burada taksiye binsem iyi aslında ya. Gördüğünüz gibi McDonald's her ülkede. Dayı bir gelsin de otobüse binelim, şey, taksiye binelim. Evet arkadaşlar, taksi geliyor şimdi. Buradan e, Grand Taxi diye bir şeye geçeceğiz. Oradan da e, Layun Plajı'na. Selamünaleyküm baba. Going to taxi station.
Taksi.
Yeah, Grand Taxi. Go, yeah.
Ah, ouais.
Right. Bindik babayla.
YouTuber?
Yes baba.
Yes.
From Turkey.
Turkey.
Yeah. Doing Africa, you know? All Africa.
ها؟ هنا؟
Abi soruyor dedi, YouTuber musun dedim, evet.
Tamam.
YouTube'dan. What's your name baba?
ها؟
Your name?
No.
Je m'appelle Süleyman.
Süleyman Ahmet.
Ahmet, nice to meet you baba.
Ankara.
Ee, İzmir.
İzmir.
Yeah. Alayun?
Bas.
Fes. Oh.
Ouais, ouais.
I've been to Fes.
Ouais.
I uh, me stay in Fes long time.
Ouais, بس.
Yeah, good Fes, good.
بس.
Old Medina.
Travail ah ouais.
Yeah. Fes beautiful baba.
Ouais, ouais, ouais.
You family here?
Ouais, family.
Here, yeah, okay. Ee, abi normalde Fez'denmiş. Ailesi falan buralıymış. Burada yaşıyor dedim. Fez'e falan gittim. Baba, no, no Turkish people here, yeah?
No.
Me first.
Ouais, ouais.
Yes, yeah. Diyor ki burada diyor hiç diyor Türk gelmedi daha önce. Buraya gelen ilk Türksün sen diyor.
التلفزيون.
Yeah?
تلفزيون.
Only televizyon.
أفلام.
Ah, okay.
أفلام التركي.
Ha, sadece bir televizyon kanalı gelmiş daha önce buraya. O kadar. Ama bana diyor ilk gördüğüm insan sensin diyor burada diyor Türk diyor.
وأردا توران.
Arda Turan. Good football player ha?
Oui, football برشلونة.
Zaten ben burada insanlarla konuştuğumda onlar da bana söylüyorlar. Sen diyorlar biraz delisin.
أردوغان.
Erdoğan.
طيب أردوغان.
Tayyip Erdoğan ya. Şimdi buradan Grand Taxi diye bir şey var arkadaşlar. Daha önce söylemiştim size. altı kişi paylaşıyorlar. Ona bineceğiz. Oradan Layun Plaj'a. Michael kardeşim varmıştır bile adam. Adam var ya her şehire benden önce gidiyor. Ve bisikletle gidiyor, düşünün yani. Much.
Bye bye.
All the best. Look after yourself ya. Selamünaleyküm. Helal olsun lan sana. İşte arkadaşlar geldik bak. Bunlara böyle altı kişi biniyorsunuz gidiyorsunuz. Okay. Thank you. Şükran baba. Sağ olsun abi yardımcı oluyor burada. Bu abi de askeriyeden.
You wanna go there on the way? To the, to the village?
صافي.
Yeah, if you want we can. Shall we take him, bro? No?
No problem.
No problem. Okay. Ee, bir tane asker abi var, bana yardımcı oldu burada. Şimdi götürüyor ama onu çekemiyorum, yasak çünkü burada.
Thank you.
No problem at all. I understand bro. Same in Turkey, you know?
Oui, thank you.
Ee, işte onu çekemiyoruz şu anda. Ee, onu çekemediğimiz için de şey diyor işte başım belaya girer diyor burada asker falan polis çekmek yasak.
ماشي روميو. قلت لهم ما تصورناش ديال ما نعرفش سبيكي بيها مزيان.
O da şimdi taksici anlatıyor diyor işte diyor ben söyledim böyle yaptım falan işte. Zaten çekmiyordum. Ama dediğim gibi arkadaşlar insanlar genel olarak iyi. İşte dedim ben de askerdeydim Türkiye'de falan filan. Babam askerde ya, kardeşim askerde. Yani seviyorlar adamlar, saygı duyuyorlar bize. Benim dövmeleri biraz yadırgıyorlar ama. Layun'a veda ediyoruz. Yine çöldeyiz. Çıktık bindik şimdi babalarla gidiyoruz burada. Biraz muhabbet ettik abiyle işte nerelisin, nereden geliyorsun, ne yapıyorsun falan diye. Ama bana diyor biraz diyor Fransızca öğren diyor. Çünkü artık diyor bundan sonra Afrika'da gittiğin yerlerde hep Fransızca konuşacaksın, İngilizce kimse bilmiyor diyor. Ve bunu ilk defa bugün anladım. Artık İngilizce kimseye derdimi anlatamadım. Normalde beklerdim ama baktım başıma çok insan falan toplandı. Darlandım biraz. Şimdi bu abiyle birlikte ikimiz bir paylaştık. Beraber gidiyoruz şimdi. Ondan sonra bayağı sohbet ettik ya. Milliyetçi bir abi, seviyor ülkesini falan böyle. Ama değişik insanlar yani. Kimisi çok iyi, kimisi de yani her bulduğu yerde düdüklü. Bakın buralar artık hep yani şuralarda yürüyemezsiniz arkadaşlar. Burası hep askeri kontrol altında. Çünkü artık savaş alanına girdik. Zaten buradaki Fas ordusunun sadece hemen hemen iki şehir üzerinde kontrolü var. Dakhla ile Layun. Diğer küçük bölgeler hala kontrol altına alabilmiş değiller. Çünkü gerçekten Sahara büyük bir yer. Buralar kolaydı. Aşağı indikçe zorlaşacak buralar. Şimdi kontrol noktasından geçiyoruz arkadaşlar. Böyle beş on kilometrede bir artık böyle kontrol noktaları var. Şimdi arkadaşlar geçtik oradan. Çok da zaten durdurmuyorlar bazen. Hani direkt geçiyorlar. Bir de bizim arabada zaten ordudan biri olduğu için çok uğraşmadılar. Yani hiçbir şey. Sadece toprak. Şimdi El Marsa diye bir bölgeye gidiyoruz. El Marsa'da dediğim gibi zaten La, Alayun'dan ayrıldıktan sonraki artık en küçük kasaba, yani tek kasaba diyebilirim belki de. Sonra Boujdour var ama Bojdur'la onun arası galiba bir üç yüz kilometre falan. Bojdur'dan sonra bir üç yüz üç yüz elli kilometre daha Dakhla var. Yani daha Sahara'dan çıkana kadar bir altı yüz kilometremiz, yedi yüz kilometremiz. Ee, üç beş günümüz daha var arkadaşlar yolda.
واش ناصر؟
Beyler bu taksiciler her yerde aynı.
اه قال لي الطاكسي عنده العصا على يومك سيتي العصا.
Ya Sahara'nın ortasındayım bak adamın bak.
قلت له شوف هو كيصور.
قول لي صورة.
Koymuş buraya abi Haydar'ı.
كيما تعاود هي.
Yeah, Baba dangerous man ha?
هي.
Yes bro. Baksana baba.
Baba, you beat an elephant with that. What you doing?
ما يتعاود.
<laughs> Baba dedim filmi dövüyorum bunları.
عليك.
ها؟
Good good baba, maşallah maşallah.
ها؟
Maşallah, it's good. Oğlum adam burada Kalaşnikov'la önüne çıksa ondan ne yapacaksın?
آه كيهضر مع مالين الدار، كيهضر مع مالين الدار وأنا كنتصنت كنعرف واش كيقول.
Onu çok merak ediyorum ama yine de adam sağlam adam almış bak Haydar'ı, kendini savunuyor.
آه. أنا تنفهم، مازال فهم l'anglais، راه ما تن لا لا مازال ما طلقاليش لساني في l'anglais.
Çünkü adam da haklı beyler. Şuraya bir baksanıza, hiçbir şey yok. Şurada biri durdursa bir şey olsa.
يلا غادي نقراها ان شاء الله.
In Turkey, taxi drivers same.
سير.
Same, they have like this in the car on the side.
Yes yes two two no two same two.
Check. Okay, one here, one there.
روبيو.
<laughs> Okay.
آه people people آه yes.
Yeah. Ah, just they see, okay.
عباد الله باش ما يهضروش.
Diyorum ki Türkiye'de diyorum taksiciler de diyorum aynı diyorum. Onların da diyorum şurada koltuğun yanında var diyorum. O diyor ki burada diyor iki tane var diyor. Bir tane orada var, bir tane yukarıda var. Onu yolcular görsün diye koyuyor oraya diyor.
C'est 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 plage. Oui yes yes.
Al Almarsa ya. Neredeyse gelmişiz arkadaşlar. Sanki beni biraz fiyat konusunda ama yapacak bir şey yok. Buraya niye benzinlik yaparsınız ki? Evet arkadaşlar. Almarsa'ya geldik. Şimdi bakalım. Bakalım bakalım. Osman. Room service. Michael kardeşimiz bir şeyler yapıyor herhalde içeride. Just woke up. Hello mister. Just woke up. How are you bro? You okay? Sleeping, dreaming.
Yeah, no, from Nador.
Oh, Nador.
Arkadaşlar oturduk burada.
Nador, yeah.
Bir çay kahve içtik.
Coming from, from this direction.
Eski gemiye gideceğiz birazdan.
Nah, he's going to Daga.
Çocuklarla sohbet ediyoruz.
I'm going. I have to go home. I have no time
Oh, you will go back.
I'm going to bro down.
any no time anymore. He's going south, south, south. Senegal.
Oh,
Sene Mauritania, Senegal, and from there all the way to Congo.
to Congo.
Yeah.
Take care, take care, master.
<laughs> Slow down. <laughs> Yeah, he's, he's supposed to come with me to Senegal, but he changed his mind.
It's okay. It's okay. It's okay.
I'm I'm afraid.
Uh, there's nothing interested in in uh, in Congo.
I'm af- I'm afraid.
No. Yeah, bro. They kill white men, you know? They don't like white men.
Yeah, because it's Nazi. Yeah, no, no, no.
Yeah.
Mm.
You you can't go. You can't go.
No, no, I say I want to survive.
To me, bro, I'm I'm Muslim. I'm okay everywhere. You're infidel. They kill you.
You don't like a Muslim. <laughs> He looks like a Muslim.
<laughs> Yeah, him, yeah. <laughs> He looks more Muslim than me.
That's good. <laughs> Good sign. Alhamdulillah.
Yeah, inshallah I'll be okay, bro, you know?
No, you will be okay. No, but I, I don't know.
Yeah.
Uh, I can't go to to Mauritania.
No, uh, most people, they don't go.
No, I don't like Mauritania.
Yeah, most people, they don't go. It's a bit isolated country, huh?
No, it's not. It's not. It's not good country.
Yeah, but bro, I like places like this. You know, I like a little bit fucked up places.
Yeah, there's a lot of guys like you that come to our hotel.
Yeah.
They are going to Mauritania, Senegal.
Mauritania, yeah.
They are liking the, the vibe there.
Yeah, you know, I like, I wanna do the, you know, that train, the iron train, the long one.
Yeah, yeah. There is a train be between uh, Mauritania. Yeah, oh, yeah, yeah, yeah.
Yeah, and you go to other end of the Mauritania on the train. I wanna do this.
Yeah, there's a, there's like a a vibe.
But you should have come, man. We did a train together.
Yeah, time, time. I have obligations.
Nah, just go back. Not good country.
<laughs> Wait a second, bro. I'm trying to be sa- safe here, you know?
Uh, you're from Europe. You you you, you won't like uh, Mauritania.
You know, I'm just taking him with me just in case if I have any issue there with any groups, I will say, look, my man, I'm Muslim.
Take this Europe
Alhamdulillah.
No, you, you don't look like no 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 no.
Take him. <laughs> the, the,
You don't look a Muslim. <laughs> No, no. Tattoos. You are from uh, Colombia.
yeah, brother, I, I, brother, I say Fatiha, Kuluwallah, you know, Subhanaka, we good.
Cocaine. Yeah, I, I heard you. I heard you. You said salam alaikum.
Yeah, bro.
It's, it's a, a good salam alaikum.
Yeah, bro, this, you're from Turkey, man.
Yeah.
I'm teaching him now how to say Alhamdulillah, Subhanallah, you know, Salam alaikum, alaikum salam.
Ah, nice, nice, nice.
for, for, for difficult situations.
Yeah.
Nice, yeah, yeah.
No, I'm one of you. I'm one of you. <laughs>
Inshallah in the future.
Inshallah.
Uh, uh, in next travel, bro, if I travel with this guy two months, inshallah, I convert him, you know?
I will be Muslim.
Yeah. We call him a G, we, we will call him Jihadi Michael, you know?
That's a good thing. That's a good. Ah, <laughs> with the bird.